6 numaralı Ezbiderli kaçıyor orta kulvarda. 1 numaralı Akın Dayım en iç kulvara. 2 numaralı Cincinnati Kid dalıyor. Gerilerden tekrar Akın Dayım'ın da çabalarını görüyorum. Bu ikili gelip önde kaçan 6 numaralı Ezbiderli'yi yakalıyorlar. En dış kulvardan da 3 numaralı Golden Sun'ın ataklarını görüyorum. Orta kulvardan 2 numaralı Cincinnati Kid koşunun liderini alırken 3 numaralı Golden Sun geliyor. Son yüz geçirken gerilerden 4 numaralı Sabırlı geliyor. Golden Sun'ı yakalıyor. İki at baş başa bitiriş çizgisini geçiyorlar. 3 numaralı Golden Sun mı yoksa 4 numaralı Sabırlı mı? Fikret 100 atlı kupasını kazandı. Buna varış hakemleri karar verecekler. 1 numaralı Akın Dayım ise, evet sevgili izleyiciler, 3 numaralı Golden Sun mı yoksa 4 numaralı Sabırlı mı koşuyu kazandı? Buna varış hakemleri karar verecekler. 2 numaralı Cincinnati Kid ise üçüncülükte kalıyor sayın yarışseverler.